Adana Demir'e çok tebrik ederim. Çok disiplinli oynadı. Çok büyük mücadele verdi. Güzel ve kuvvetli bir takım. Bunu biz bekledik. Onun yanına bize <laughs> çok zorluklar çıkardılar. Onları iyi dersem bize de tebrik etmem lazım. Biz son saniyeye kadar o mücadele karşılık verdik. Şanslarımızı çıkardık. İlk yarıda zor başladık. İlk 15-20 dakika zorluk çektik. Oyun kurmada baskılar yedik. Tam yapamadık. Azıcık statik kaldık. Sonradan oyunu elimize aldıktan sonra çok şanslar çıkardık. Kalecileri 3-2-3 pozisyon kurtardı. Onları değerlendirseydik maç bizim için daha kolay giderdi. Ama ikinci devrede gol yedikten sonra maçta hatalı oluyor. Hataları biz takım olarak sıfıra getirdik. Ve son saniye kadar hiç inanacağımızdan, galibiyetten ayrılmadık. Takım o konudan çok büyük bir karakterlik gösterdi. Takım ruhunu kuvvetlendirdik. Onun için çok değerli, bizim için, takım için çok değerli bir galibiyet.
Balotelli'yi 67. dakikada oyuna aldı.
Hai messo Balotelli al 67° minuto, era infortunato o c'erano altri problemi?
Sakat mıydı yoksa başka bir problem vardı?
Herhangi bir sorunu yoktu, sadece teknik bir seçimdi maç için. Yani aslında baktığınızda maçı tabii ki de yönünü değiştirdi komple o hatalar. Ama böyle teknik hatalar olabiliyor futbolda. Yani basit bir pas gibi gözükse de yani maalesef futbolda var bunlar. Kabul edip devam etmemiz gerekiyor.
Yani Gaziantep maçı da dediğim gibi bu zamana kadar hep iyi oyunla oynadık. Yani hani belli belli bölümlerde sadece biraz sıkıntı yaşadık ama genel olarak bugün de iyi başladık. Sıkıntımız geriye düştüğümüz zaman çıkartamıyoruz. O rakip de kapanınca biraz problemler yaşadık. Kaliteli ayaklar var. Çok kaliteli ayaklar var. İyi çıktılar. Daha da pozisyon yakalayabilirlerdi ama biz girdiklerimizi değerlendiremediğimiz için sıkıntı oldu. Yunus'a gelince bilmiyorum, oyuncular bizim oyuncularımız. Seyirciyi orada çok fazla yani iyi bulmadım çünkü takımı destek, o motivasyonu arttırması gerekiyordu oyuncuyu. Yani oyuncular bizim oyuncularımız. Sonuna kadar desteklemeleri gerekiyordu. Olabilir. Taraftar öyle tepki de verir ama yanlıştı diyebilirim.
Thank you.
Öncelikle iyi akşamlar. Rakip maça bizden daha iyi başladı diyebilirim. Öndeki hareketsizliğimizden kaynaklanan bazı sorunlar dolayısıyla rakibe daha çok top verdik. İlk 20 dakika rakip bizden üstün oynadı. Bu periyotta, bahsedilen periyotta gol yemediğimiz için memnunuz. Çünkü dediğim gibi rakip bizi baskı altına aldı. Tam bunaldığımız dakikalarda kontradan attığımız gol aslında dakika olarak çok önemliydi. Çünkü bu bütün takımı Hem defansif hem ofansif anlamda olumlu etkiledi ve ilk yarının sonuna devreye bu şekilde 1-0 önde girdik. İkinci yarıya iki değişiklikle başlama kararı aldık. Hafif sakatlıklar dolayısıyla bu kararı aldık. Ancak şanssızlık o ki Hacı daha girdiği ilk dakikada hamstring sıkıntısı yaşadı ve oyundan almak durumunda kaldık. Bu da ekstra bir değişiklik yaptırmamızı gerektirdi. Tam yine rakibin belki bizi baskı altına alacağımız dakikalarda Freddy'nin yine bir kontra ataktan attığı güzel bir gol aslında rahatlamamızı sağladı. Genel anlamda maçta ofansif ve defansif olarak daha iyi oynadığımızı, maça hükmeden tarafın biz olduğumuzu söyleyebilirim. Daha çok skor üretebilirdik. Kolay fırsatları harcadık. Ki maçın son dakikalarında kolay bir galibiyet aldık gözüyle bakarken tecrübesine yakışmayacak bir şekilde kalecimiz bir penaltı yarattı. Olmayan bir pozisyonda ve son dakikalarda biraz bu penaltıdan dolayı sıkıntı yaşadık. 2-1 bitti. Gelen 3 puanla çok mutluyuz. Bu 3 puan bize özgüven ve güç katacaktır. Ve bu galibiyetle inşallah önümüzdeki haftalarda daha iyi performans göstereceğimize inanıyorum.